Merhabalar, Sihirli Bohçamız YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle hemen hatırlatmak istiyorum. Instagram'daki hesaplarımız Sihirli Bohçamız ve Sihirli Lifler. Bugün sizlere bu videoda çiçek sarmalı lif modelimizde kullandığımız tohum ayrıntısını anlatmak istiyorum. Hem birlikte yapmış oluruz, hem de böyle daha öncesinde benim ördüğüm farklı renklerdeki hallerini görmüş olursunuz. Uzun lifte uygulamıştım ben bunları. Hatta başka renklerde de tabii yaptım. Bu şekilde mavisini de yapmıştım. Çilek life uyguladım. Bu şekilde yine renk renk yaptım çilek lifte de. Bu arada az önceki, yani bir önce çektiğim lifin sonunda gösterecektim aslında hangi lif modellerini uyguladım ama unutmuştum. İnşallah o videoyu izleyenler sonrasında bu videomuzda izlemiş olurlar. Şu şekilde yuvarlak hali var çiçek sarmalı lif modelimizin. Bu şekilde ve kese lifte de uyguladım. Torba lifte bu şekilde oldu. Şimdi sizlere bu çiçeklerin tohumlarını göstermiş olacağım. Rokoko tekniği uygulamış oluyoruz. Hemen birlikte yapmış olalım. Ben çiçekleri örmüştüm zaten. Bir önceki videomuzda da çiçeklerin yapımını anlatmıştım. Sadece daha çok örneklem olsun diye böyle ben bir fincan dolusu çiçeği aslında ördüm ve hazırladım renk renk. Burada da orta tohumları yapılmamış olanlar var. Şimdi birlikte orta tohumlarını yapmış olacağız. Öncelikle mesela maviden başlayalım. Hemen şu şekilde bir noktasından giriyorum. İğnenize çok uzun bir ip takmazsanız daha kolay yapmış olursunuz. Çok ip dolayınca biraz zor oluyor. Bir de iğnenizin şu alt bölümünün biraz kalın olması aslında iyi olacaktır. Benim iğnem çok da uygun değil aslında ama bir şekilde ben <laughs> bununla yapıyorum. Diğer iğnelerimi bulamadım maalesef. Ben 14 tane doluyorum. Çoğunlukla da saymıyorum aslında. Ama 14 tane dolamıştım birçoğuna. Şimdi de böyle göz kararı yapıyorum. Şöyle çekerken alt bölümünden tutarsanız da ipi ve şurada hiç bırakmadan ipi dibine kadar tutarsanız düzgün olacaktır. Bu şekilde batıyorsunuz. İlk tohumu oluşturdum. Şöyle mesela göstermiş olayım size. Böyle üçer tane dolduruyorum ben içlerini. Siz istediğiniz sayıda doldurabilirsiniz. Yönlerini tabii kendiniz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tutuyorum. Şöyle elimle hiç bırakmıyorum. İpimi yavaşça, sıkışırsa da buradan dibinden çekiyorsunuz. Yavaşça çekiyorum. Ve hemen dibine batıyorum. Bu şekilde. Bir tane daha yapacağım. Bu yönlü yapayım bunu da.
Hemen o ilk başladığım noktadan karşıya doğru geçiyorum. İğneyle ipimi doluyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14. Tutuyorum şuradan. Bu şekilde göstereyim. Hiç de bırakmıyorum. Çekerken şöyle elinizle ipi de yavaşça çekiyorsunuz. Sıkışırsa alt taraftan sıkışacaktır. Orayı da elinizle düzeltiyorsunuz. Yine sıkıştı. Şöyle düzeltiyorum ve çekiyorum. Ve hemen dibine batıyorum. Bu şekilde. Görüyorsunuz. Hemen arka tarafta da düğüm yapıp bırakacağım. Birkaç tane böyle sizinle birlikte yapmış olalım. Bu şekilde. Bir tanesi hazır olmuş oldu. Şöyle koyalım. Şimdi başka bir renkte yapalım mesela. Kırmızı da yapalım. Şuradan kırmızıyı alayım. Farklı olsun hepsi. Kırmızı da yapalım. Şöyle hemen ipimizi şöyle düğüm yapalım. Hemen şöyle geçiyorum. Karşıya doğru. Sonuna kadar iyi geçiriyorum. Şurada tutturuyorum tabii. Hemen iğnenin dibindeki ipi etrafına doluyorum. Olabildiğince bol dolamaya çalışın. Sıkı dolarsanız çekerken çok zorlanırsınız. Şöyle tutuyorum. İp kısayken tabii daha kolay oluyor. Az önceki ipim daha uzundu. Daha çok zorlanmıştım. İpinizi kısa kısa tek çiçek yapacak şekilde yaparsanız aslında daha kolay olur. Ben video çekimi olduğu için yanımda da yedek iğne yoktu. O yüzden az önce ipi biraz uzun bıraktım. Kısa bıraktığınızda daha kolay olacak sizin için. Başta biraz zorlanabilirsiniz ama sonrasında kolaylıkla yapacağınıza inanıyorum. Şöyle bir tane daha yaptık. Hemen şuraya bir tane daha yapacağım. Gördüğünüz gibi ben bu çiçekleri daha öncesinde örmüştüm. Renk renk örmüştüm. Bir önceki videomuzda ben çiçeğin yapım videosunu çektim. Lifin yaprağını da anlatmıştım. O videomuzu izleyerek çiçeğin nasıl yapıldığını da görmüş olursunuz. Ayrıyeten belki sadece çiçek için de bir video çekerim sonrasında.
Hepsi sayfamızda olacaktır. Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız seviniriz. Abonelikler ücretsiz zaten. Bizim de diğer YouTube'da kanal sahibi arkadaşların sayfalarına da abone olabilirsiniz. Aynı şekilde Instagram'dan da Sihirli Bohçamız ve Sihirli Lifler hesaplarımızın adı. Bizi takip ederseniz çok mutlu oluruz. Farklı modellerimizi de görmüş olursunuz ve videosunu görmek istediğiniz modeller için orada fotoğraflarımızın altına da yorum yazmış olursunuz. Bu şekilde 3 farklı renkte yapmış olduk mesela. Bir tane daha yapalım isterseniz birlikte. Tabii benim önce bir iğneme iplik takmam gerekiyor. İp biraz tüylü ip olduğu için tabii iğneye takarken zorlanıyorsunuz. Bir de benim iğnem dediğim gibi ucu da biraz ince. Çok uygun değil rokoko yapımına ama ben ısrarla diğer iğnemi bulamayınca bununla uygulamış oluyorum. Evet, taktım çok şükür. Çok uğraştırmadı beni bu sefer. Hemen yapmadığımız başka bir renkte daha yapmış olayım istiyorum şimdi size. Sarıda yapmamışız. Sarıdakileri de yapmamışım. Sarıda yapalım. Sarının da içini sarıyla gideceğim. Siz başka renkte de gidebilirsiniz. Mesela sarıda aslında pembe de güzel olabilir. Ama ben sarıyla yapayım. Çünkü daha başka da yapmıştım sarıyla. En azından takım olarak kullanabilirim ben çiçeklerimi sonrasında. Etrafını 14-15 kez dolarsanız güzel olacak. Ben saymıyorum bile gördüğünüz gibi. Göz kararı yapıyorum. Siz de bir müddet sonra zaten o şekilde yapacaksınızdır. Şöyle alt bölümünü biraz tutup ayırırsanız birbirinizden daha kolay olacak. Çok şükür ki benim bu video anlatımı sırasında ipim karışmadı hiç. Kendimi nazar da etmeyeyim. Bazen normalde ben yaparken de ipimin karıştığı oluyor. O yüzden işte çok uzun ip kullanmak çok mantıklı değil. Biraz daha kısa iple yapmak daha akıllıca. Hemen şöyle iğnemizin dibindeki ipi bu arada doluyoruz. Şuradakine. Olabildiğince de bol doluyoruz. Şöyle tutuyoruz aşağıya doğru. Hem iğnemizi çekiyoruz bir yandan, hem de bakın bu sefer ben de zorlandım. İp şurada bir sıkıştı herhalde. Tamam, hallettim. Şuradan yavaşça çekeceğim. Kendimi nazar ettim gördüğünüz gibi.
Tamam, bir şekilde hallettim. Sizin de bazen ipiniz karışacaktır. Olur öyle. Halledersiniz. Hemen girdiğiniz noktanın, giriş noktanızın karşısından giriyorsunuz. İpi olabildiğince bol bir biçimde ne kadar büyüklükte bir rokoko istiyorsanız dolduruyorsunuz. 14-15 yeterli. Şöyle ipi şuradan karışacağını anladığınız zaman çekip elinizle düzeltirseniz ve hiç de bırakmazsanız o sardığınız yeri yavaşça çekiyorsunuz. İyice sıkılaştırıp hemen dibine batıyorsunuz. Ben bu çiçekleri farklı modellerde, farklı tasarımlarda da kullanmayı düşünüyorum. Sarıda da bu şekilde oldu. Hemen bunu da koyalım. Başka bir tane daha renkte yapalım. Yapmadığımız bir renkte yapmış olalım. Ördüklerime hemen bakıyorum hangisini yapsam diye. Şunu da yapalım mesela. Şöyle tutup çekeceğiz. Hemen dibine batacağız. Hemen yanından yine batıyorum. İğnenin karşı tarafına geçiyorum. İğne oyasında da çok kullanılan, çiçeklerin ortasında kullanılan bir yöntem bu. Tabii orada daha yuvarlak bir halde yapıyorlar. İşlemelerde çok kullanılan bir teknik. Kullandığınız ipe göre ve tabii hangi iş için kullanacağınıza göre değişiyor. Ben bunu lifin orta çiçekleri için kullandığım için bu iple yapmak biraz daha zor. Çünkü ipiniz hem iki katlı hem de karışmaya müsait bir ip. Başka çiçeklerin ortasında da kullanabilirsiniz bunu. Bu sefer bu da biraz karışacak gibi. İpim de iyice küçüldü. Yok, bunu da çok karıştırmadım. Neyse ki bu videonun sonuna kadar olan rokokolarda çok tersinelik yaşamış olmadım. Çok şükür. Epeyce bir çiçek yapmış olduk sizinle. 4 tane çiçeği rokoko yaptık. İnşallah ben anlatabilmişimdir.
Şöyle hatta şu lifi alalım şuradan. Nasıl yapalım? Ya da şu lilayı alalım. Çiçeklerimizi şöyle koyalım. Şöyle bir sürü renkte yapmış olduk. Bir tane daha isterseniz yapalım birlikte. Bu arada ben de çiçeklerimi yapmış olurum sizinle birlikte. Şöyle bir tane de çilek lif koyalım mesela ekrana. Hemen şöyle yanına. Çilek lifteki görünümü de çıkmış olsun. O da poz versin bize. Hemen birkaç tane daha yapalım. Sonra kapatalım videomuzu. Şurada bakalım başka ne renkler varmış. Mürdüm varmış ama ben bu mürdümün yapraklarını beşli yapmışım yanlışlıkla. Yine mavimiz var. Mürdümde de yapalım ama ben bunu başka bir yerde kullanırım tabii. Normalde bunları 6 ile yapmıştım. Bunu sonradan fark etmiştim 5 ile yaptığımı. Sorun değil. Başka bir yerde kullanırım. Olmadı dekoratif malzeme olur bana. Batıyorum. Hemen karşısına batıyorum tekrar. Şu hemen dipteki ipi doluyorum. Olabildiğince bol. İstediğiniz sayıda ama 14-15 yeterli. İpiniz eğer karışırsa dibinden karışır. Şöyle elinizle düzeltebilirsiniz. Sardığınız yeri hiç bırakmayın elinizdeki karışmasın. Şöyle aynı noktaya başladığınız yere kapatıyorsunuz. Bir tane daha yapalım şurasına. Ben hepsine 3 tane rokoko yaptım. Şöyle çekiyoruz ve kapatıyoruz. Hemen arkaya sabitliyorum. Siz de bu rokoko tekniğini ördüğünüz farklı çiçeklerin ortasında da kullanabilirsiniz. Bir tane daha yapalım. Hazır iğnemizde de ip varken.
Onda da yine mavide yapalım. Az önce çiçek yapımını da mavi renkle anlatmıştım. Diğer videoda. Oradan da çiçek yapımını izleyebilirsiniz. Bu sadece rokoko ile ilgili bir video olmuş oldu. Çiçek yapım videosunu ve yaprakların yapımını diğer videoda anlattım. Bir önceki videoda. Oradan da çiçek yapımını izleyebilirsiniz. Oranın sonunda da yine rokokoyu da göstermiştim ama tek bir çiçekte göstermiştim. Şimdi oldukça fazla çiçek yapmış olduk birlikte. Hemen karşısını geçiyorum. Etrafını doluyorum. Olabildiğince bol ve 14-15 civarında doluyorum. İpi tutuyorum. Şurayı düzgün yapmaya çalışıyorum. Hem ipi çekiyorum bir yandan hem de iğnemi çekiyorum. Evet. Sonuncuyu da yapalım. İğneyi soktuktan sonra karşısına geçiyorum. Etrafını doluyorum iğnemin. Bu şekilde tutuyorum ipi. Şöyle olabildiğince düzgün yapmaya çalışıyorum. İpim karışmasın diye. Bu şekilde. Bu şekilde bir sürü çiçeğe tohum yaptık birlikte. Kalanları ben daha sonrasında yapmış olurum. Burada daha önce benim yaptığım yine başka renklerde de vardı. Bu şekilde elime de alayım her renkten bir tane. Şöyle. Her renkte farklı ve güzel duruyor. Şu rengi almamışım. Bu şekilde bir avuç mutluluk ve bir avuç çiçek diyelim. Siz de bizimle birlikte eğer ördüyseniz ne güzel ne mutlu bize. Şöyle göstereyim ben size. Böyle çiçeklerimize tohumlar yapmış olduk. Bir tanesini düşürdük. Başka bir videomuzda görüşmek üzere diyorum. Çiçek yapımı bir önceki videomuzda mevcut. Onu da izlemek isterseniz. Farklı videolarımızda, farklı modellerimizde görüşmek üzere. Sihirli Bohçamız ve Sihirli Lifler Instagram hesaplarımızdan bizi takip ederseniz çok mutlu oluruz. Sevgiler, hoşça kalın.